Süper Lig ekibi Antalyaspor, Emre Belözoğlu ile yolların ayrılmasının ardından bugün Teknik Direktör Erol Bulut ile 2 yıllık sözleşme imzaladı. Bulut, Antalyaspor Başkanı Rıza Perçin ile birlikte düzenlenen imza töreninde Süper Lig için hedef belirtmezken, Ziraat Türkiye Kupası her Anadolu kulübünün Avrupa'ya gidebilme yolunda hedefidir. Hem ligi hem de kupayı istikrarlı bir şekilde yürütmemiz lazım, diye konuştu.
Değerli arkadaşlar, imza törenimiz ve basın toplantısına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere geçen hafta içerisinde Emre Belözoğlu hocamızla karşılıklı olarak anlaşarak yollarımızı ayırdık. Hemen akabinde tabii ki bu takımın bir hoca anlamında bir kaptana, bir başa ihtiyacı vardı. Kendi yönetim kurulu arkadaşlarımızla, Antalya'da ileri gelen arkadaşlarımızla yaptığımız toplantılarda görüştüğümüz kişiler arasından da Erol hocamızla ciddi olarak ilgilenme kararı aldık ve kendisini Antalya'ya davet ettik. Ve akabinde geçen cuma akşamı görüştük. Cumartesi akşamı görüştük. Hemen 15-20 dakika sonra da anlaşmaya vardık. Kendisiyle de 15-20 dakika sonra da imzaladık. Ama bir iki gün hocamızın ekibi yurt dışında yaşayan arkadaşlar vardı. Onların burada toplanma süresi 1-2 günü bulduğu için hemen açıklamayalım. Bu töreni de pazartesi ilk iş günü insanların ve de camiamızın Antalyaspor'u takip ettiği en önemli gün pazartesi gününe bırakmayı uygun bulduk. Ve bugün itibariyle de sizlerle birlikte bu olayı tamamen bitirmiş olacağız. Hocamız zaten 1-2 gündür idmana her ne kadar fiziki olarak katılmasa da hemen kenardan idmanlarını izliyor. Dün pazar günü de tamamen gün boyu takımla ilgili ekibiyle toplanaraktan takımımızın genel analizini yaptı. Bugünden itibariyle de sahaya iniyor. Hayırlı, uğurlu olur inşallah. Bizler kendisine güveniyoruz. Erol hocamız zaten futbol kariyerini çok fazla konuşmaya gerek yok. Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi ve Anadolu'daki kulüplerde yaşadığı başarılar ortada. Ülkemizi yurt dışında da önemli bir şampiyonship takımında da temsil etti. Verilerine zaten baktığımız zaman hep bir karşımıza olumlu bir tablo çıkıyor. O yüzden artık Antalya'nın da yeni artık futbol anlamda tekrar yeniden başlıyoruz diyebiliriz. Hocamızın disiplini, futbol bilgisi ve ekibiyle birlikte bizler futbolcu kardeşlerimize de yaptığımız toplantıda çok başarılı olacağına olan inancımız tamamen çok fazla. İnşallah camiamız son 1-2 haftada biraz ayrışmaya giden Taraftarımız olsun, hocamız nezdinde tekrar toparlayarak hatta ilk günden daha güçlü bir şekilde başlayacağımıza inanıyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Sözü de ErolBulut hocamıza bırakıyorum.
Başkanım bana zaten bir şey bırakmadınız. Her şeyi söylediniz o yüzden. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Başkanıma teşekkür etmek istiyorum güzel sözleri için. Benim buraya gelmemde katkısı olan başkanımız olsun, yönetici arkadaşlarımız olsun. Hepsine teşekkür etmek istiyorum. Başkanımız aslında anlaşma konusunu kısa ve çok güzel bir şekilde anlattı. Aslında gelip anlaştığımızda daha önce telefonda anlaştık. Yöneticimize görüştüğümüzde telefonda aslında işin buraya gelip sadece imza atmamlık bir kısmı kalmıştı. Onu da başkanım dediği gibi cumartesi gerçekleştirdik. El sıkıştık. Bugün burada pazartesini seçmemizin nedeni benim ekiple alakalı. Birisi biliyorsunuz Hırvatistan'dan, birisi Yunanistan'dan gelmesi gerekiyordu. Ve takım olarak burada olup birlikte bu açıklamayı yapalım diye pazartesi gününü seçmiş olduk. Nitekim şu an hepimiz birlikte burada bulunuyoruz. Antalyaspor'da olmaktan çok mutluyum. Bir şeyler değiştirebileceğimizi inancında olduğumuzdan dolayı buradayız. Anadolu kulüplerinde çalıştım. Bildiğiniz gibi daha önce Malatya olsun, Alanya olsun. Allah'a şükürler olsun, Gaziantep olsun. Allah'a şükürler olsun. İlk iki kulübümle Avrupa'ya kadar götürme başarımız oldu. Zor şartlarda bunu gerçekleştirdik biliyorsunuz. Her geçen gün futbol değişiyor. Biz teknik direktör olarak da biz de değişmemiz gerekiyor. Biz de o değişime ayak uydurmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi Anadolu kulüplerinde çalıştığımdan dolayı buradaki atmosferi, gidişatı aşağı yukarı biraz biliyorum. Bu sıkıntılar Türkiye'de her kulübümüzde var. Büyüğünden küçüğüne kadar her kulübümüzde var. O sıkıntıları birlikte aşmamız gerekiyor. Sadece benimle, ekibimle yapacağım bir şey değil. Yönetici, ekip, futbolcular, taraftar ve medya grubuyla bunu yapmamız lazım.
Birlikteysek birlikteliği orada göstermemiz lazım. Bu sadece söylemekle olmaz. Yapacağımız hamlelerle, davranışlarla bunu göstermemiz lazım. Yapmacık olmayacağız. Ben öyle bir insan hiçbir zaman olmadım. Yapmacık hiç olmadım. Her zaman kulüplerime o aidiyet duygusu benim her zaman en üst düzeyde olmuştur. Burada da o şekilde olacak. Antalyaspor'un başarısı için elimden ne gerekiyorsa hepsini yapacağım.
Abi elinde misin?
Abi. Sen abi.
Erol Hocam bir de bana bakar mısın? Hocam başkanım.
Merkeze mi?
Teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun.